Sizlerle temel BG demişim. BG oynayacağız. BG dedim. Nasıl yapıldığını göstereceğiz. Arka planın nasıl renk değiştirildiği ve yerin. Böyle bir şey yaptık diyelim. Şimdi arkayı kırmızı yapmak istiyorsunuz. Onun için bunu kullanacağız. İlk önce Edit Object'e giriyoruz. Yine aynı yer. Şurası. Buradan istediğin bir rengi seçebilirsin. Ya da bu rengi kopyalayıp başka bir yere aktarabilirsin. Derken başka bir tane şu renk yapıcılardan. Neyse. Bak. Bu arka plan. Bu yer. Bu yer 2. Çizgi. Diğerlerini bilmiyorum. Şu çizgi demekti galiba. Neyse. Biz BG'ye girelim. Arka plan rengini kırmızı yapacağız. Bu ne kadar zamanda olacağını gösteriyor. Arka plan siyah olsun. Ya böyle burada direkt oluyor. Biraz yavaş olsun istiyorsanız şöyle mesela geçişli. Bakın. Ve aynen ama yer eski halinde kalıyor. Mesela mavi çok uyumsuz olur. O yüzden bunu da direkt siyah yapalım. Ve ground yapalım. Şurada da yeri göster diyelim. Buraya geldiğimizde çizgi ne işe yarıyor ona da bakalım. Çizgiler de mi siyah oluyor? Hiçbir şey gözükmüyor. Simsiyah. Gelmişken parçaları nasıl görünmez yapacağınızı da söyleyeyim. Mesela böyle bir şey, böyle uçak olmak istiyorsunuz ama görünmesini de istemiyorsunuz. Alpha'yı kullanacağız. Alpha'da ne kadar sürede olacağı ve görünürlülük. Ve grup ID'yi unutmayın. Bu da çok önemli. Mobe'deki videodaki Move nasıl kullanılır videodaki şey gibi bağlıyor ona. Neyse biz şey yapalım arkadaşlar.
Heh, hatırladım şimdi ya. Hı. Şimdi. Ama dur dur. Bir şey de söylemem gerekiyor. Alpa'nın şu diyemedim. Şu mavi çizgiye gelince görünmez oluyor. O yüzden onu çok geriye alalım. Tamam. Şimdi artık görünmez. Ve pat. Tak. Neyse. Nasıl oldu bakalım. Simsiyah. Ve mutluluğum sayesinde yapamadım. Çok mutluyum arkadaşlar. Bir anda uçak oluyorsunuz. Bitti. Çok kısa olduğu için biraz daha devam ettirmek istiyorum. Mesela yazı yazmayı da gösterebilirim size bu videoda. Bak ilk önce Edit Object'e tıklıyorsunuz ve Text'e basıyorsunuz. Burada da ne aktarmak istiyorsanız yazayım. Ben karanlık olan dark yazacağım. Karanlık demek. Oldu. Bu Aptant gibi o da gözüküyor. Benim bildiklerim şu anda bu kadar. Ama ha bir de durdurma vardı. Hareket eden parçaları durduruyorsunuz bununla. Ama bunu movie'ye bağlayacaksınız. Mesela ne yapalım? Mesela şu blok olsun. Ve bize gelsin. Şurada dursun. Move. Move 2 yapalım. Her zamanki gibi şunu 10 saniye değil de 20 yok 10 iyi 10 100 yaptım. 110 olmuş. 10. Tamam. Move Y. Ok. Dur. Şunu unutup duruyorum. Bir. Tekrar aynı şey yaşandı. Ve edit diyelim. Şurada yanlış yere girdim.
Uf. Şu dele select'e basmayı hep unutuyorum. Grup ID 2 3 olsun. Move'u gene aynı şey yaşandı. Move'u da şeye bağlayalım. 3 diyelim. Geldi mi? Yok. Yapalım. Yapıyoruz. Aşağı in diyor. Yanlış bir şey yapıyorum. 5 saniye, 4 saniye. Of arkadaşlar, hep böyle yapıyorum ben de. Neyse. Move'yi 100 yapalım. 2. Ama olmadı. 5 saniye yapmıştık ya. Bir yapalım. Yani. Olmadı. Gelelim. 100 geçti mi ya? 10 bloktu değil mi? Evet. Yok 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 yok. Şey yapıyorduk. İ. <laughs> Eksi 1000. 100 kare geri. Ay niye durmadı? Yoksa öyle move'a bağlamıyor muyduk? Arkadaşlar. Üçü de atlayalım. Yok. Fişek gibi gitti o. Stop'u yapamadık. Ama ben şu bölümde yapmıştım. Nerede o? Bu muydu? Bu muydu ki? Ha, evet. Duruyor. Stop sayesinde. Stop 3 yapmışım. Başka yere koymuşum. Yok.
Bakalım. Bunu ona bağlamışım. Öyle gelmiş durmuş. Ha, şimdi hatırladım. Arkadaşlar, duruyor duruyor. Biz yaptık durmayı. Ama biz oraya gelince duruyor. Yani biz durduğunu göremiyoruz. Boşuna olmuş oluyor. Mesela şöyle küçük bir şey yapalım. Stop. Move. Blok. Bloku 1000 metre gidelim demiş. Ama 1000 saniyede gitsin oraya. 100 bloku 1000 saniyede gitti. Her blok için 10 saniye geçmiş oluyor. 100 saniye yapalım. Saniyede bir blok ilerlesin işte ya. Na, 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 na. Tamam. Move time. Ma da 100. 100 saniyede git. 100 saniyede gitsin. Target group 1. Bir kullanmış mıyız? Ha dur, Alpa'da kullanmışızdır. Alpa vardı bir tane bizim de. Ha, şey yapmamışız. Tamam, o zaman biri kullanabiliriz. Kaydetmemişiz zaten, gerek yoktu. Stop. Grup ID 2. Deselect. Edit object. Edit group 2. Abi. Oluyor mu? Yok, bağlamamıştık. Ne oldu lan? Ya. Yok oluyor. Oradaymış alpha. Saniyede bir kare peki girdi. Peki saniyede 10 kare. Güzel. 10 saniye geldik. 10 saniyede 10 kare gidiyor. Viu, viu. Neden durmadı? Ha, biraz yakın. Ha, gördünüz mü? Durdu arkadaşlar. İşte buna yarıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.